Evet arkadaşlar, bugün sizlere tren istasyonunun kart lootunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle size bir tane elektrik sigortası, bir tane mavi kart, bir tane de yeşil kart lazım. Şimdi ilk önce buradan giriyorsunuz, girişten veya diğer taraftan da gelebilirsiniz, fark etmez. Ee, direkt burada dönüştürme binası var, şurası. Buranın hemen yarım kat üstüne çıkıyorsunuz. Burada botlar olabilir bu arada, bilginiz olsun. Ee, tam olarak şurada, görüyor musunuz? Bunu açıyorsunuz E'ye basıp. Sonra buradan dönüyorsunuz. Şu karşıda büyük gözüken binaya çıkacağız. Neyse, botla uğraşmayın. Botla işimiz yok. Şu büyük görünen binaya çıkacağız şuna. Orada da aynı şekilde aktive etmemiz gereken bir şey var. Ee, tuş var. Bunun en üstüne kadar çıkacağız şimdi. Kusura bakmayın, ben de elimi yaraladım yakın bir zamanda dün. Biraz oyun oynarken zorluk çekiyorum. Burada bir tane kutu var. Hiç önemli değil. Arkadaşlar şurada en üst kata geldiğiniz zaman e, bir tane gördüğünüz gibi açma tuşu var. Buna E'ye basıyorsunuz. Bu da açıldı. Bundan sonra en aşağı iniyorsunuz. Trenin kart binasına çıkacaksınız arkadaşlar. Şu bina. Gördüğünüz gibi. İlk önce yeşil kartı açacağız. Buranın bir üst katına çıkacağız. Bot var. Burada normal e, en ilk katta yeşil kartın bir alt katı. Buraya geliyorsunuz. Bir tane elektrik sigortası koyuyorsunuz. Ve yanında bir tane düğme var aynı keza. Aça basıyorsunuz. Bilerek her şeyi uygulayarak anlatıyorum. Yeşil kartı açtınız. Burada zaten fazla bir şey olmuyor. Bir tane kutu var. Sonra acaba üst kata çıkıyoruz. Üst katta esas kırmızı kartı aldığınız yer var. Burayı açtınız.
Gördüğünüz gibi burada üç tane sandık. Ee, çoğunlukla askeri sandık da olabiliyor. Fark edebiliyor, yani değişebilir. Şuraya geldiniz. Gördüğünüz gibi bir tane bilgisayar var. Onun hemen yanında gördüğünüz gibi kırmızı kart var. Bunu alıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi sandıklar var. Askeri sandık, normal sandık, askeri sandık falan filan. Şimdi diyeceksiniz ki buradan nasıl çıkacağım? Onu da söyleyeyim. Bu kapı kapandı diyelim loot yaparken. Geliyorsunuz. Burada bas yazan yere E'ye basıyorsunuz. Bu kapı açılıyor. Herhangi bir şekilde bir yere fuse falan takmanıza gerek yok. Bu kadar kolay bir şekilde lootlanmışı var. Bir tane fuse, bir tane e, mavi kartınız bile olsa burayı lootlayabilirsiniz. İlla yeşil kartı açmak zorunda değilsiniz. Ben tam lootlanışını gösterdim. E, arkadaşlar diğer loot alanlarında videoları kanalımda var. E, izlemek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Bilgilendirici birkaç video var. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.